Selamlar. Ne kaldı geride? Kloroplastlarımız kaldı. Bununla birlikte sentrozomdan falan bahsedeceğiz. Çok bir şey kalmadı. Bir de sitoplazmanın içerisinde bulunan bazı proteinler var. Bunları da hallettiğimizde hücrede e, sonraki videolarımızda madde alışverişine başlamış olacağız. Hadi gelin ilk önce bir kloroplastımıza bakalım. Ama kloroplasttan önce şu plastit kavramını bir oturtturmuş olalım. Plastitler bakıldığında aslında birbirlerine dönüşebilen, bitkilerde veya e, öglenada bulunabilen, ki özellikle de kloroplast boyutunda öglenada bulunuyor ve alglerimizde bulunuyorlar. Bitkilerde de kromoplast, lökoplast gibi çeşitleri olan üç farklı çeşidi bulunan yapılar, plastitler. Bunlar da mitokondrilerdeki bir önceki videomuzda zaten mitokondriyi konuşmuştuk. Mitokondride olduğu gibi D N A bulundurma ki yine halkasal, R N A üretebilme, ribozomlarından dolayı protein sentezleyebilme özellikleri yine bunlarda da bulunuyor. Bu yüzden de organeller konusunda kloroplast ile mitokondriyi kıyaslayan sorular karşımıza çıkabiliyor. Aklımızda bulunsun. Plastid denildiğinde daha çok da aklımıza kloroplastlar gelsin. Şimdi ilk önce kimlerde bulunuyor, ne yapıyor, ne ediyor onlara bir bakalım. Kloroplastlarımız bizim alglerde bulunur. Hatta bazı protista diyelim. Bazı protista elemanları. Bunun yanında yeşil bitkiler. Neden dedim yeşil bitkiler diye? Çünkü yeşil olmayan, ki bunu hep vurgu yapıyoruz, tam parazit denilen bitkilerimiz yeşil gözükmüyorlar. Çünkü yeşil olabilmeleri için kloroplastlarda, özellikle de ki yeşil kalemim olsaydı güzel olacaktı. Şuralarda grana diye ifade ettiğimiz bu yapılarda klorofiller bulunur. Klorofil. Ve bu klorofil yeşil renk oluşumuna katkı yapar ki amacı sadece yeşil olmak değil, zaten fotosentez yapmak. Çünkü ne yapacak? Işığı tutacak ve buna bağlı olarak da klorofiller sayesindeki bir başka elemanlar da var. Onlar sayesinde fotosentez gerçekleşecek. Yani kloroplast dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek reaksiyon fotosentez reaksiyonudur. Peki fotosentez reaksiyonu nedir? İnorganik maddelerden organik madde üretebilme, yani kendine ihtiyaç duyduğu besini kendisi sağlayabilecek reaksiyon. Bizde bu yok. Bu benim çok böyle canımı sıkan bir olaydır. Neden biz fotosentez yapamıyoruz? Çünkü yapsaydık besin için öyle sağda solda yemek yemek için uğraşmak ya da bunun için bir rekabete veya rakip durumuna düşmek boyutuna hiç gelmeyecektik. Ama yapamıyoruz. Dolayısıyla da bitkiler yapıyor. Bitkiler işte şeyler tarafından, inek, koyun tarafından yeniliyor. Sonra biz onları yiyoruz, bitkileri yiyoruz. Kendi ihtiyaç duyduğumuz organik maddeyi elde ediyoruz. O kadar kıymetli bir organel, o kadar kıymetli bir reaksiyon. Ben baya baya kıskanıyorum yani bu organelin bizde olmayışını, bitkileri kıskanıyorum. Yeşil niye dedik? Çünkü tam parazit bitkilerde yok diye ifade ettik. Yeşil kavramı nereden geliyor dedik? Klorofilden geliyor diye ifade ettik. Klorofilin ne iş yaptığını söyledik. Işık soğurabiliyor, ışık tutabiliyor. Foton, yani ışın enerjisi fotonla bağlantılıdır ya, atom altı parçacıklar diye tanımlanır. Bunları tutabiliyor. Tabii başka elemanlar da var dedik. Hadi gelin onları da yazalım.
Onlara da E T S elemanı diyeceğiz. Onlar da buralarda bulunuyor. Peki bu E T S elemanları, klorofiller nerede bulunuyor? Granumlarda bulunuyor. Yani şu şekilde ifade edeceğimiz yapılar granum. Ki toplam sisteme, içeride bulunan bu toplam sisteme de ne diyoruz? Tilakoid zar diyoruz. Tilakoid zar. Dış zarlarına baktığımız zaman düz, iki tane zarı var. Mitokondri gibi yine çift katlı e, ta, şeye sahip, çift zara sahip. E, zarlar diyelim, dış zar, iç zar. Çift zar yapısı. E, tilakoid burada çok çok kıymetli, klorofil ve E T S'yi bulundurduğundan ve fotosentez yapımıyla bağlantılı olduğundan. Ama bunun sıvı kısmı yine mitokondride olduğu için, mitokondride olduğu gibi bunda da yine sıvı bir alan var. Mitokondride matriks olarak tanımlıyorduk. Burada ise stroma olarak tanımlayacağız. Ve fotosentez bakıldığında tilakoid zar ve stroma aracılığıyla gerçekleştirilmiş olacak. Çift zarı dahil ediyor gibi oldum. Şöyle yapayım. Çift zarlar kısmını almak istemiyorum çünkü. Tilakoid zar, stroma, şu ikisi ne yapıyorlar? Fotosentez olayının gerçekleşmesine yardımcı oluyorlar. Peki stromada başka neler var? Halkasal D N A var. Mitokondride olduğu gibi. Halkasal D N A'mız, R N A'mız. Bunun yanında küçük minnoş ribozomlarımız. Ribozom. Bunun sayesinde de protein sentezleyecek. Ne yapacak? Fotosentez. Başka bir şeyler daha karıştırıyor ama hani onlara çok girmemize gerek yok. Sadece kloroplastın kimlerde olduğunu bilelim. Bazı protist elemanları dedik ya, tek hücreli olan öglena gelsin aklımıza. Bunun yanında tek hücreli ve çok hücreli olan fotosentetik algler var. Algler gelsin, yani yosunlar gelsin aklımıza. Yeşil bitkiler gelsin aklımıza. Ha işte biz bir öglena olamamışız, bir alg olamamışız. Bir yeşil bitki <laughs> olamamışız. Çünkü fotosentez yapamıyoruz. Nasıl dert olduysa artık bana bu yemek yeme olayı, kalkmışım burada bir öglenayı özeniyorum. Bu arada şey de söyleyeyim. E, hani mitokondride şey demiştik ya, işte bunlar bakterilerden geliyor falan, e, böyle bir e, hipotez durumumuz var diye. Kloroplastta da var bu durum. Hatta siyanobakteriden köken aldığı düşünülür. E, dolayısıyla da bakıldığında D N A'ya sahip oluşu, yine prokaryotlardaki gibi halkasal oluşu, R N A yapabiliyor. Ribozomları yine prokaryot ribozomlara benziyor. Dolayısıyla da bunların da geçmişinde bir bakterilik e, durum var. Bu yüzden o bölünebilirlik durumu bunlar için de geçerli. İki, e, bölünüyorlar. İkiye bölünme dediğimiz bakteri bölünmesi yapabiliyorlar. Yine kimin kontrolünde? Yine bitkinin ana e, çekirdeği, ana yönetim kontrolünde gerçekleşebiliyor. Peki bitkinin bütün hücrelerinde kloroplast bulunur mu diye bir soru soralım. Bu birazcık A Y T konusuyla bağdaşıyor ama en azından şimdilik şunu bilelim. E, kloroplast bitkiye ait bütün hücrelerde bulunmuyor.
E, nerede olur? Yeşil olan yaprakları yapan bazı hücrelerinde, işte palizat diyeceğiz, sünger parenkiması diyeceğiz. Oralarda bulunuyor. Dolayısıyla da bitkinin bütün hücrelerinde e, kloroplast bulunmuyor. Mitokondri ile bağlantı kurmak istiyorum. Mitokondri yine bakıldığında bizim bütün hücrelerimizde bulunmaz. Mesela bizim olgun al, al yuvarlarımız ki sınıflandırmada değineceğiz buna. Onlar mitokondri barındırmıyor. Biraz önceki videoyla da birleştirmiş olayım ki kıyaslamalı olarak ilerlesin. E, o videoda e, eklememiştik, şimdi eklemiş olduk. Mitokondriler bakıldığında bütün hayvan hücrelerinde bulunur diyemiyoruz. Memelilerin olgun alyuvar hücrelerinde mitokondri görmüyoruz. Ee, yine aynı, aynı mantıkta bakıldığında kloroplast da yine bitkinin bütün hücrelerinde bulunmuyor. Bazı hücrelerinde olacak ve onlarda da fotosentez olayı gerçekleşmiş olacak. Sıvı kısmına ne dedik? Stroma dedik. İçerideki zar sistemine tilakoid zar dedik. Tilakoid zar. Bu tilakoid zarımız bizim paketçikler yapmış. Bu paketlerin içleri yine sıvı sıvı, e, sıvıyla dolu ve birbirlerine yine bağlantı gösteriyorlar. E, toplamına tilakoid zar derken böyle bir yapıya granum diyoruz. Her bir paket içinde granı ifadesini kullanıyoruz. Bunlar zarlar sistemi ya. Bu zarlar sisteminde de bol miktarda klorofil, e, bunun yanında fotosistemler diyeceğiz ama bunu fotosentezde daha çok kullanacağız. E, fotosistemlerin içinde bulunuyor klorofiller. E T S de burada bulunuyor. Dolayısıyla da E T S aracılığıyla A T P üretimi gerçekleşebiliyor. Yani kloroplast da yine A T P üretimi yapan bir organelimizdir diyebiliriz. Bizim değil tabii, bitkilerin, öglenanın <laughs> bizde yok. Yok olsaydı güzeldi. Şimdi sadece plastit kloroplast üzerinden yürümüyor ama en kıymetlisi kloroplast. Neden? Fotosentezde ilintili. Bir de ne var? Kromoplast var ve lökoplast var. Şimdi bunda da çeşitli pigmentler bulunuyor ve bitkilerde renkli olan kısımlarda, işte taç yapraklarda, çiçeklerin taç yapraklarında, meyvelerde, yapraklarda da yine normal fotosentetik yapraklarda da yine karşımıza çıkıyor. Hatta kromoplastlara baktığımız zaman böyle renkleriyle ilgili sarı renk dediğimiz bizim bir şey vardır, ksantofil vardır. Limonu aklınıza getirebilirsiniz. Ksantofil. Bunun yanında likopen vardır, kırmızı. Kırmızı rengi veren likopen. Ki bu arada likopen e, mesela kızarmış domates diyoruz ya, likopen. E, bunun likopen değerini arttırabilmek için pişirmek gerekiyor. Yani domatesi pişmiş olarak tükettiğimiz zaman likopen değerini, yani yararlılığını arttırıyoruz. E, anti kanser, kanser diye adlandırılır. Yani kansere karşı e, koruma sağlayacak olan bir boyuttadır likopen maddesi. E, bir karotenoiddir aynı zamanda. Bir tane daha var. Karoten diyoruz ona da, turuncu. Turuncu. Bu da karoten olarak adlandırılıyor. Karoten. Ve bunların hepsine birden Karotenoidler denilebiliyor. Bunlar renkli maddeler. Renkli, renkli deyince de aklımıza ne gelecek? Pigmentler gelecek. Klorofil de bir pigmentti ama klorofilimiz bizim e, fotosentezle ilintili. Burada kromoplast ya da lökoplast. Lökoplast da şeffaf. Onu da hatta yazayım renkleri boyutunda. Şeffaf bir durumu var. E, bunlar fotosentez yapmıyorlar. Fotosentezi yapan kim? Sadece kloroplast. Ama kromoplasta, evet, kromoplasta belli aşamalardan geçip kloroplasta dönebiliyor. Genellikle kloroplastın kromoplasta döndüğünü, mesela yeşil erik kızarmış erik ya da sarı erik boyutuna ilerlediği söyleniliyor. Yanlış değil, doğru. Kloroplastlar kromolara dönebilirler ama kromoplastlar kloroplastlara dönmez diye bir olay yok. Aynı zamanda lökoplastan kromoplast veya kloroplast olabildiği gibi yine lökoplasta dönüşler var. Yani aralarında birbirlerine dönüşler gerçekleşebiliyor. Bir de protoplasti diye adlandırılan öncül bir plastidimiz var. Ondan da yine diğerleri köken alabiliyor ve farklı, daha çeşitli. Mesela lökoplast için biz depolama yapacak diye ifade edeceğiz. Özellikle de bitki boyutunda olduğu için depo nişastanın barındığı bölge olarak ifade edeceğiz. Bu arada nişasta sadece lökoplastlarda depo edilmiyor. Nişasta dedim. E, fakat bunun yanında e, buraya gelene kadar nişastanın üretildiği ilk yer de var. Onu da eklemiş olayım. O da kloroplast. Kloroplastlarda birincil nişasta üretimi yapılır. Daha sonra bu nişastalar kloroplastlarda depolanan nişastalar yıkılır. Taşınır. Taşındıktan sonra bitkinin depo organlarındaki lökoplastlara tekrardan gelerek depolanır. Bu lökoplastlar işte yağ depo ediyorsa farklı bir isim alıyor. Karbonhidratlar için lökoplastı daha çok konuşuyoruz ama amiloplast gibi bir kavram var orada. Proteoplastitler diye adlandırılan protein barındıranlar var. Yani bakıldığında lökoplastlar depoplastitler diyoruz ama yağ depolayana, protein depolayana, karbonhidrat depolayana farklı isimler de veriliyor. Bu yüzden biz bir genelleme yapmış oluyoruz orada. Besin depolar deseniz yeterli olacaktır. Ve nişastanın tek sentez edildiği ve depolandığı yerin lökoplast olmadığını, bunun yanında kloroplastların da yine nişasta depoladığını, ilk üretilen nişastanın burada olduğunu da ifade etmek isterim. Kromoplastlarla ilgili şöyle bir bakayım. Dönüşümlerini zaten söyledik bunların. Renkliler meyvede olacaklar. Yaprak, bak sonbahar aylarına gelindiği zaman yapraklar böyle yeşilden e, kızarıyor. Kızardıktan sonra turunculaşıyor, sararıyor, sonra solmaya başlıyor. O dönemdeki bu geçişler, klorofiller zamanla ölüyor. Ölmez, klorofil ölmez de parçalanıyor. Parçalandıktan sonra yeşil renk ortadan kalkmaya başlıyor. Var olan kromoplastlar işte ortaya çıkmaya başlıyor. Yani üzerindeki o kloroplast maskesi gidiyor.
Ve yerine bu renkler gelmeye başlıyor. İşte o sonbahar renkleri dediğimiz e, çınar yapraklarının o rengarenk, kırmızı, turuncu, farklı renkler, kahverengi renklerin oluşması aslında kromoplastlarla açıklanıyor. Bir de dönüşüm yaparak da kromoplasta ulaşabiliyoruz. Meyvelerde renklenme olayı kıymetli. Neden kıymetli? <clears throat> Pardon. Çünkü meyvelerin albenisini arttırıyor. Böylelikle de bizim diğer hayvanların kalkıp da onu yemesi için bir cezbedici özellik de ortaya çıkarıyor. Hem çiçeklerde hem meyvelerde hem yapraklarda çeşitli bölgelerde bulunabilecek bu rengarenk plastitler e, var, şeyler varlığında, e, pigment varlığında. Lökoplastı da konuştuk. Depolama yapıyor. Şeffaf renkte. E, patateste falan çok yoğun bir şekilde bulunduğunu ifade ederiz genellikle. Tekrar söylüyorum, nişasta değil sadece, diğer depo alanları da, e, depo çeşitleri de var. İşte yağ gibi, protein gibi. Kloroplastlarımız, plastitlerimiz bu şekilde. Şimdi sonlara doğru artık organellerde ilerlerken organel olmayan ama e, hücre altı birim olarak da tanımlanan sentrozoma gelmiş olalım. Şimdi sentrozom aslında bir bölge. Bu bölgenin içinde de birbirine dik konumlanmış ve yine tüp şeklinde konumlanmış yapılardan oluşan sentriyoller bulunuyor. Yani sentriyol dediklerimiz bunlar. Bölgenin adı ise sentrozom. Bölge daha kıymetli sentriyollere göre. Neden kıymetli? Çünkü mikrotübül organizasyon alanları sentrozom bölgeleridir. Peki mikrotübül ne? Mikrotübülleri de hücre iskeletinde konuşacağız. Kamçı oluşumlarına, iyi iplik yapımlarına, e, sil yapımlarına katılacaklar. Hem hücreye hareket kazandıracaklar hem de hücre içinde böyle kromozom hareketliliklerine de yardımcı olacaklar. Mikrotübüller oldukça kıymetli. Kimde oluşuyormuş bunlar? Sentrozom alanlarında. Ne yapıyormuş? Mikrotübül organizasyonu yapıyormuş. Mikrotübül organizasyonu. Peki sentriyoller. Aslında sentriyollerin tam olarak ne yaptığı ile ilgili çok ciddi açıklamalar pek fazla yok. Bölünmede iyi ipliklerini yapan sentrozom bölgesidir. Sentriyoller değildir. Bu yüzden de sentriyoller için çok fazla bir ifadelendirme özellikle de kamçı olaylarında işte e, kamçının uzantısı ve sitoplazmaya bağlantısını kurma bölgelerinde bazal cisim diyoruz. Bunların oluşumlarında daha çok karşımıza çıkıyor. Bu yüzden de hani böyle sentriyol varlığı, sentrozom varlığı konuşulurken aslında canlının e, kim olduğuna dayalı olarak da fikirler üretiliyor. Kamçı falan dediğimden birazcık anlamışızdır. Mesela spermi düşünebiliriz. Hayvanlarda sentrozom bulunuyor. Fakat bitkilerde yine mikrotübül organizasyonu var ama biz buna sentrozom demiyoruz ki sentriyolleri zaten yok. Gelişmiş bitkilerde yok. Dolayısıyla da baktığımızda yine bizi böyle hayvana doğru çekiyor. Hani biz merkezi koful bitkide olur, sınıflandırma boyutunda karşımıza çıkarsa merkezi koful bitki olduğunu bilerek ilerleyelim soruda demiştik ya. Burada da sentriol için aslında aynı mantık var. Sentriolü içeren bir soru varsa bu soru hayvan hücresi üzerinde kurgulanmıştır. Ya da ilkel olan bitkiler boyutunda kurgulanmıştır. Ama ilkel bitkilere çok girmez ÖSYM sizlerde, daha çok hayvan üzerinde kurgulanır. Çünkü gelişmiş bitkilerde, hatta onu yazayım. Gelişmiş bitki, pardon onu şöyle çok güzel oldu.
Şuradan silgimi aldım. Şöyle yapalım. Gelişmiş bitkide yok, mantarda yok. Dolayısıyla da hayvanlar üzerinde yorum yapacağız. Merkezi koful bitkilerdeydi, sentriyoller hayvanlarda. Mikrotübül organizasyonu daha kıymetli, sentrozomlar daha kıymetli. Çünkü buraya baktığımızda içeride baya baya işler yapacak bu mikrotübüller. Başka ne söyleyebilirim burada? Kamçı oluşumlarında, sil oluşumlarında devreye giriyorlar. Onu da şöyle ifade etmiş olalım. Hayvanlarda sil, kamçı, e, bununla birlikte iyi iplik oluşumları, iyi iplik. İyi ipliklerin ne olduğunu hatırlıyor muyuz? İyi iplik dediklerimiz neyle alakalıydı? Mayoz mitoz bölünmelerinde kromozom hareketliliğinde karşımıza çıkacaktı. Bir sonraki videolarda onları kullanmaya başlayacağız artık mayoza mitoza geçtiğimizde. Bu yüzden kıymetli olmuş oluyor sentrozomcuklarımız. Neden organel değil? Ribozom gibi bu da organel değil. Çünkü etrafında bir zar yapılanması yok. İşte mitokondri, kloroplast bunlara baktığımız zaman çift zarları vardı. Endoplazm retikulum, koful, lizozom, peroksizom, Golgi aygıtı bunlarda tek zar vardı. Ama ribozoma, sentrozoma baktığımızda zarsız yapılar. Ama bakıldığı zaman organel tanımına içerisinde belli bir sıvısal alanın zarla çevrili olan bir yapıyı ifade etmesi gerekiyor. Yani zarla çevrilmiş hücre içi yapılara biz e, organel diyoruz. Bunlarda bir zarlanma durumu yok. Burayı çizdiğime bakmayın. Bu bir bölgeyi ifade ettiği için o şekilde çizdim. E, sentrollerin bulunduğu bir bölge. Çekirdeğe de yakındır bu arada hayvanlarda. Onu da söylemiş olalım. E, bu yüzden de organel olarak tanımlanmıyorlar. Geldik hücre iskeletine. Hücre iskeleti çok kıymetli. Ee, ilk protistalarda karşımıza çıkıyor. Protista arkasından mantarlarda, hayvanlarda, bitkilerde karşımıza çıkıyor. Çeşitli görevleri var. Prokaryotlarda şimdi bahsedeceğimiz hücre iskeleti yok ama onların da kendince hücrelerin içerisinde belli başlı proteinler onu destekliyorlar. Hücrenin içinde bir destek oluşum sağlayabiliyorlar. Ya da kamçı olayına, kamçı yapısına e, dahil olabiliyorlar. Şimdi biz ökaryotlarla muhatap olan kısma bakıyorduk. Zaten bu e, organel konusu da zaten kiminle ilintili? E, ökaryotlarla ilgili. Çünkü iç zarlar yapısı ökaryotlarda var. Bakteride, prokaryotlarda yani arkea ve bakterilerde zaten hücrenin içinde zarlı elemanlar yok. Bu yüzden de bu konuda yine kiminle bağlantı kurmamızı sağlıyor? Ökaryotlarla bağlantı kurmamızı sağlıyor. Peki neden protistaya atıfta bulundum? Yani neden e, protistayı şöyle bir gündeme getirdim hücre iskeleti dediğimizde? Çünkü ilk protista e, ilkel ökaryotlar boyutunda karşımıza çıkıyor ya, ilk ökaryotlar. Bu yüzden de bunlarla birlikte hücre iskeletinin dahil oluşu çok çeşitli hücre şekillerinin de ortaya çıkmasını sağlamış. Öglena'yı hayal edin, etmeyin hadi ben çizeyim. <laughs> Öglena dediğimiz şöyle kalbe benzetirim ben onu. Şöyle kamçısı var. Paramesyumumuz var ki bunu kontraktil kofulda da çizmiştik şöyle. Amipimiz var. Amipi de şöyle çizeyim. Tabii bunlar ökaryot olduğu için her birine çekirdekte ekliyorum şöyle.
Amip, öglena, paramesyum, algler, bu cıvık mantarlar bakıldığı zaman bu kadar çeşitli hücre yapılanmalarının görülmesinin temelinde yatan sebebimiz hücre iskeleti. Şimdi bunların kim olduğuna içine girerek öğrenmiş olalım. Ben şekil üzerinden ilerlemek istedim. Daha akılda kalacağını düşündüm açıkçası. Bir mikrofilamentlerimiz var. T burada. T yazdım. Mikro e, filament, filament. Şuna birazdan girdi yapacağım. Şu kısımda daha çok e, mikrotübülleri ifade etmeye çalıştım. Hatta şöyle yapayım. Şu alan şöyle mikrotübül. Biraz önce de söylemiştik zaten mikrotübüllerle alakalı. Bak şuraya sentrozom alanı ve sentriyolleri kendimce çizmeye çalıştım. Şu kısımda bir de var. Çekirdeği sabitlemişiz. Organel sabitlemede görevli olan bir elemanımız var. Onu da çekirdekten çizdim ama şöyle yapayım. Buna da ara filament diyeceğiz. Ara filament. Şimdi şekil üzerinden ilerlersem daha iyi aklınızda kalır diye düşünüyorum. Şöyle yapayım, bir sürü eleman var çünkü orada. Geldim mikrofilamentlere. Mikrofilamentler incedir. Dikkat ederseniz hücre zarının hemen altında konumlanmış. Hücre zarının hareketlenmesine imkan tanıyor. Hücre zarının hareketliliğinde özellikle yalancı ayak yapımı. Yalancı ayak. Yalancı ayaklarla ne yapılacak? Amipte mesela yalancı ayak var, yer değiştirecek. Ya da besin kofulu yapacak, endositoz yapacak, hücrenin içine bir şeyler dahil edecek. Bu yüzden de hücre zarının hareket etmesi, daha doğrusu hücre zarının içerideki sitoplazma ile birlikte hareket etmesi altında bulunan e, filamentlerden kaynaklanıyor. Yapısı tabii ki de protein yapılı. Bunlar aynı zamanda sitoplazmik proteinler olarak da tanımlanıyorlar. Bunun yanında şurada küçük böyle bir alan oluşturdum. Şöyle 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 gidiyor. Ee, hücre zarı kıvrımları olarak tanımlanıyor ve yüzey alanını arttırıyor. Özellikle de ince bağırsaklarımızda, böbreklerimizin içindeki kanallarda emilim yüzeylerini, besin emilimi e, yüzeylerini arttırmak için yapılan mikrovilluslar olarak tanımlanan elemanlar. Bunların da yine açık açık kalması, dik dik kalması için e, yine mikrofilamentlere ihtiyaç duyuluyor. Şuraya da mikrovillus diyeyim. Mikrovillus. Ne yapıyormuş? Besin emilimini arttırıyormuş. İnce bağırsaklarda bol miktarda bulunuyormuş. Bunun dışında işte içeriden e, zarın bağlantı kurmasına, dışarıdan sinyal alınmasına e, imkan tanıyacak kimler? Mikrofilamentler. Ne yaptı mikrofilamentler? Özellikle hücre zarının e, yer şekil değiştirmesine, dolayısıyla da hücrenin yer değiştirmesine imkan tanıdılar. Emilim yüzeyini de arttırdılar. Geldim ara filamente. Ara filament serttir. Hatta bunu gözünüzle görüyorsunuz. Hatta geçenlerde annemle birlikte böyle bir şeyler yapıyorduk. Ee, annem dedi ki bak dedi bu embriyo. Dur dedim anne, o embriyo değil. Şeyi kırdık, böyle yumurtayı kırdık. Orada beyaz bir şey var. Böyle urgan gibi, halat gibi bir ipe benzeyen böyle büklüm büklüm bir şey var. Belki görmüşsünüzdür.
Onlar aslında şalaz bağları. Hani kendi gözümüzde de gördüğümüz bir şey olduğu için örnek vermek istedim. O da yine ara filamentlerden e, oluşan bir uzantı. Peki bu yapı ne yapıyor? Yumurta sarısının yumurta akının içinde sabit kalmasını sağlıyor. Böylelikle de yumurta sarının dışarısıyla e, eşit, e, yani hemen hemen eşit mesafede kalıp yumurta sarısının bir yerlere yapışmamasını, dışarıdan zarar görmemesini engellemiş oluyor. Tam ortada eksende tutacak o şalaz bağları. Onlar da ara filamentlerden oluşurlar. E, ki bayatlamış yumurtada bunlar bozulduğu için yumurta sarısı yer çekimine karşı koyamaz ve bir yere yapışır. Nasıl konumlandırdıysak artık o yumurtayı haşlarken soyduğumuzda onun böyle e, son şeye yakın, tam ortada değil de kabuğa yakın bir yerde olduğunu gözlemleyebilirsiniz. Şimdi bu sabitlemeye yarıyormuş. Aklınızda bu kalsın diye söyledim. Burada hücre içerisinde de neye yarıyor? E, çekirdeği sabitleme gibi olayları var. Yani hücre içi hareketlilik veya hücrenin hareketliliği boyutunda karşımıza çıkmıyor. Daha çok sabitlenme olayında karşımıza çıktı. Kim? Ara filamentler. Mikrotübüller. Bunlara bayılıyorum. Mikrotübüller çünkü raylar sistemi kuruyorlar hücrenin içinde. Şurada gösterdim. Burada e, küçük böyle bir e, çalışma yaptım. Mayoz mitozu hatırlatacak. İğ ipliklerini konumlandırdım. Şu içerideki yapıların üzerinde şöyle kofullar taşınıyor. Belki görme şansınız olmuştur. Şöyle üzerinde pıtı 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 motor proteinlerle yürüyen kofullar oluyor. E, dolayısıyla da hücrenin içinde hareketliliğe imkan tanıyor. Bir de şuraya kocaman bir kamçı çizdim. Kamçı oluşumunda sil çizmemişim. Hadi gelin onu da birlikte çizelim. E, şuradan kalemimizi alalım. Şurada mesela şöyle bir sil yapmaya çalıştım. Şu mikrovirüslerle karışmasın. Mikrovirüsler küçük küçük, daha çok daha küçük. Ee, şurada da mikrotübüller bulunuyor. Yani sil gibi, kamçı gibi yapıların içinde hücrenin hareket etmesine imkan tanıyorlar. Şuraya yazdım sil, şuraya yazdım kamçı. Ee, ve bunlar ne yaptılar? Yalancı ayak da hücre hareketine imkan tanıyordu. Sil ve kamçı da hücre hareketine yardımcı oluyor. Sentriol, sentriol oluşumlarında yine mikrotübüller var. İğ ipliklerinin oluşumunda i'ler diye şöyle yazdım. Onların oluşumunda da yine mikrotübüller görev alıyor. Dolayısıyla da hücre içinde de hücrenin direkt kendisinin de hareket etmesine yardımcı olmuş oluyorlar. Böylelikle de hücrenin organel kısımlarını ve sitoplazma içindeki proteinlerini işlemiş olduk. Artık bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Kendinize çok güzel bakın. Görüşürüz.